Ticaret Kanunu ticari hayata ve bankacılık sistemine birçok yenilik getirdi. Bunların başlıcalarını saymamız gerekirse öncelikle e, Türk Ticaret Kanunu dil olarak en sade dili taşıyan yasalardan birisi şu anda. E, ihtilafların baştan önlenmesi amaçlı dizayn edildiğinden dolayı biraz yasa maddeleri uzun sayılabilir. bin beş yüz otuz dört maddeden müteşekkil. Ama bunun asıl gayesi dediğim gibi ihtilafların baştan önlenmesine yönelik yasa koyucunun tedirginliği. Bu nedenle uzun uzun anlatıldı. Üçüncü olarak Avrupa Birliği müktesebatına uyum. Bu düşünüldü. Bu yönde birçok hükümler getirildi. Tüketici hakları, e, haksız rekabetin önlenmesiyle alakalı hususlar Avrupa Birliği'ne uyum amaçlı getirilen düzenlemeler. E, önemli hususlara geçersek yine tek kişilik anonim şirketler ve limite şirketlerin kuruluşu uygun hale getirildi. Yine buna paralel yönetim kurullarının ve genel kurulların tek kişiden oluşması mümkün hale getirildi. İhtarlar, ihbarlar, faturalar gibi ticari belgelerin elektronik ortamda düzenlenebilmesi, yani ıslak imzaya gerek kalmaksızın ya da noter tasdiğine gerek kalmaksızın elektronik ortamda gönderilmesi uygun hale getirildi. E, holdingler ilk defa yasalarımızda e, bir mevzuat olarak ticaret şirketlerinin beraber bir araya getirdiği organizasyon olarak yer aldı. E, son olarak ve en önemli değişikliklerden birisi muhasebe standartları artık Avrupa Birliği'ne uyum çerçevesinde uluslararası kabul gören ve şu anda kullanılan muhasebe sistemine geçmiş oldu iki bin on üç yılından itibaren.